Adıyaman'daki yerel bir kanalın haber stüdyosunun beklenmedik bir misafiri vardı. Spikerin 5 yaşındaki kızı canlı yayında stüdyoya girip annesine sarıldı. İşte o anlar.
Bir öğrenci olarak eğitimde ne gibi beklentileriniz var?
Sunucunun konukları öğrenciler. Ancak ekranda davetsiz bir misafir daha var. Spikerin 5 yaşındaki kızı.
Buraya kadar geldiniz, konuk olduğunuz için çok teşekkürler.
Adıyaman'da yayın yapan Mercan TV haber sunucusu Filiz Ertaş, öğrencileri programına konuk aldı.
Dedi yardım olur istersen ama da pek çıkmak istemedim.
Tam söyleşisini bitirdiği anda stüdyoya bir çocuk daha girdi. O çocuk, spikerin 5 yaşındaki kızı Ece'ydi.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Buraya kadar geldiniz, konuk olduğunuz için çok teşekkürler.
Ne yaptığının farkında olmayan küçük Ece canlı yayında annesinin bacaklarına sarıldı.
Tekrar sizi ağırlamak isteriz. Çok teşekkür ederim.
Spikerse olayı hiç bozuntuya vermeden yayına devam etti.
Evet sevgili izleyenler, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrar sizi ağırlamak isteriz. Bir dahaki
Minik Ece kameramanların uyarısıyla masanın altına gizlendi.
Evet sevgili izleyenler, Adıyaman'a bağlı kömür yolu bozuk olurken yol...
Bu olay Ece'nin ilk ekrana çıkma macerası değil. Küçük Ece daha önce de annesi haber sunarken stüdyoya dalmış, izleyenleri gülümsetmişti.